Cem.
Ha.
Aşırı komik bir şaka yapacağım. Valorant girsene.
bir gigabayt güncelleme var desem kızar mısın?
Ciddi misin? Sana çok komik bir şaka hazırlıyorum.
Lan sıktın oğlum, tekrar diyorsun.
Aşırı komik, tamam.
Tamam kardeşim benim canım. Kardeşim canım.
Am götüme yarrak otuz bir. <laughs>
<laughs> Komik ha.
O zaman şaka için hazırsın demektir.
Hazırım.
Gel lobiye.
Dur.
Arkandan, arkandan. Arkandan. Sakın bakma bak. Ben demeden bakma. Utanırım çünkü. Bak dur bir dur bir dur. Bak ben demeden. <laughs> Bak. Görmedin ki, görmedin.
Ne var? Ne var?
Görme. <laughs>
<laughs> Para verdim buna. Kaç para verdim buna?
Görmedin, görmedin.
Bu değil. <laughs>
Oo, bu biraz iyiymiş ha.
O biraz iyiymiş kanka. Bu bu şu ikisi çok komik.
Evet evet, bu biraz güzel. Hadi gel.
Bu çok komik.
Ya bu ne?
<chuckles>
Roblox silah gibi duruyor. Çok kötü oğlum. Bir özelliği yok var ya, sırf boş kalmasın diye eklemişler ha. İnanılmaz kötü. Neyse bunlarla bir el atacağız. Sonra ben bunları iade edeyim hadi. Acil iade etmek istiyorum kanka. Bug falan olur, iade edemezsem var ya hesabı silerim.
Bu Oluyordu.
Muraya, buraya, Nuraya. Kopyaya girek mi lan? Kopya oynadın mı hiç?
Yok.
Girelim mi?
Yok.
Yok mu?
Nasıl sakladım seni gördüm. <laughs>
<laughs> Girelim mi kopya?
Yok.
Bu Cem'in mizahı da çok iyi.
<laughs>
Kopyayı biliyor musun mantığını peki?
Yok.
beş tane aynı karakter. Yani inşallah öyledir.
Aa.
İnşallah öyledir. Ben öyle düşünüyorum kopya dediğine göre. Çek ha kuraçı. Bence Sky alalım beyler. Deli edelim karşı takımı. Ne diyorsunuz?
Breach'i de yapabiliriz.
Ne?
Tamam. Breach'i alıp da yapabiliriz.
Breach alıp da yapabiliriz.
Ben Sky'a oy verdim. Sky daha iyi kanka. Rekabetçi kadar mı el atacağız?
Hayır, o kadar uzun mu sürecek? Hayır ya.
beşte bitir.
Ha, beşte bitirir.
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam okey. Cem neredesin?
beşte bitir.
Cem neredesin?
beşte bitir.
Yanıma gel, yanıma gel. Neredesin? Beyler aynı yerden gidelim bak. Gelin, gelin. Gel gel kanka.
Ya bir şey soracağım. Bu Damla enayi mi kanka?
Niye?
B'de diye kullanıyor diye.
Oğlum o öyle kendi ayarları var onun. Bir dakika bir dakika, atmayın atmayın. Adamlara emin olalım nerede olduklarına. Bekleyin be. Deli edeceğiz onları şimdi. Gel gel at abi içeri. Sok abi içeri. Oğlum neredesiniz siz? İçeride adamlar. Yani çok kötü oynuyor. Kanka bu ne?
<laughs>
Ben ilk defa böyle bir şey gördüm hayatımda.
<laughs>
Cem sen köyleri at kanka. At kanka. Ben ilerleyeyim yavaş yavaş.
Ben nereye attım onu acaba?
Can basalım birbirimize.
Buradalar buradalar burada. Yapamıyoruz kanka ya biz. Biz yapamıyoruz kanka, bizim takım yapamıyor.
Hiç her türlü daha iyi kanka.
Evet evet bir işte güzel olurdu. Biz sonraki el bir iş alak. Dur ben bu silahı alayım. Yeni aldığım silah. Hop.
Bakayım. <chuckles>
İst Beyler yeni silahtan var. İsteyin alayım. Yeni skinden bak. İsteyin hemen alayım beyler anında. İste bak istedim aldım. Al kanka yollayayım.
Senin istemen lazım. Senin istemen lazım.
Al sen de. Sende var Cem.
Ben onu kullanmak istemiyorum.
<laughs> Gel Allah aşkına kanka bak yeni gelmiş. Bir kere oyna en azından bir kere.
Ver ver.
Bana da alsana ben de oynayayım. Eyvallah gel.
Kanka çok kötü, çok kötü. Ay.
<laughs> Yemin ederim çok kötü ya. Bunu acaba beğenen var mıdır ciddi ciddi böyle? Daha mı eğlenceli?
<chuckles>
Kanka bu nasıl oynuyor kanka?
Comeback atmamız var mı?
Beyler Şerif var beni yeğende bak. İstedim alın yollayayım size. Yeni marketteki yeni ha Kur'an çarpsın bak. Bak fena bir şey ha yeni aldım. Bak kullanın çok beğeneceksiniz. Vallahi iste istiyorum alın. Al kanka sen de al al sen de al. Al kanka herkese attım bak on numara bir şey kanka. Süper bir şey kanka al bak.
Dünyanın, dünyanın en kötü şeyi ya.
Minecraft.
Dünyanın en kötü.
<laughs> Aynen öyle.
Çok iyi. Kanka dalga geçmeyin. Bak Kur'an çarpsın o kadar para verdim. Moralimi bozmayın. Gelin buradan. Bir adamlar bize şey dedi.
Kanka çok garip lan. Daha güzel bir şey alabilirdim.
Bir şey. Kanka harika bir şey bu bak. Ben bende yağmacı var onu sevmiyorum bunu seviyorum. Bak bir şey diyeceğim. Herkes burada gelsin. Gelin gelin böyle. Cem sen de gel. Cem sen de gel. Beyza gel. Çok güzel.
Geleyim mi? Nereye gelelim? Sen hangisin
Buraya gel.
Lan ben seni bu sanıyorum amına koyayım.
lan?
Yok yok ben buyum gel.
Hı.
Eğilin bak. Şimdi adamlar kuracak. Sonra uzaktan ilk önce kurtlarımızı aynı anda göndereceğiz.
Ne yapıyorsun, yapma.
Geldi geldi.
Atın atın atın. Kuşları atın. Kuşları atın.
Oo!
<laughs> Lobi gel. Götün yerse. Oy.
Oy, ne yap ne yaptın lan?
Ne yaptın lan?
Gel lan.
Oğlum çok uzun zamandır oynamıyorum, bir tık ısındım.
Ya bir siktir git ya.
<laughs>
Vallahi lan.
Şimdi beyler gelin şöyle. Bak bu taktiğimiz çok tutacak bak. Kurtlarınızı hazırlayın abi. Kurtlarınızı hazırlayın. Alttan doğru gidiyoruz. Yolla abi. Gel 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 gel. Atıl kurtlar. Gel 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 gel. Koş abi koş durma. <laughs> Tamam yaramadı yaramadı.
Au, au.
Kanka benim bunları acil iade etmem lazım.
<laughs>
<laughs> Kanka Faruk ne yapıyorsun yazdı biri, osuruyorum yazacağım. Beyler.
Merhaba. Merhaba.
Beyler.
Merhaba.
Karınca Faruk kim kardeşim? Oluyor mu?
<chuckles> Olmuyor kanka. Yok yok vallahi olmuyor.
Benziyor mu yine? Aha yazdı.
Haha. <laughs> Sen de yazsana Allah aşkına kanka lütfen haha yaz ya.
Bak o reis gelirse... O reis bak o reis gelirse bozarım oyunu bu arada haberin olsun.
Ne oldu lan?
Dönüyor kanka kura atıyor işte. Kanka reis gelirse cidden bozarım.
Anın. <laughs>
Beyler yeni skinden aldım, istiyorum alın. Bak Şerif bak elime bakın. Hepiniz kullanın, deneyin, çok güzel skin, hepinize öneriyorum. Çok ciddi.
Almayın almayın. Çok kötü çok kötü almayın.
Alın, istedim istedim alın. Göndereyim, atayım yere. Sıra sıra istedim kanka. Al kanka, atayım, fırlatayım yere direkt. Hadi oğlum hadi hızlı olun ya. Kanka çok iyi skin, istiyorsanız alın.
Ben para param.
Bak vereceğim, kullanın. Al kanka.
Hadi hadi ayıp oldu.
Al bir tane daha al, bir tane daha al, al abi. Al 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 al.
Alın alın çok iyi alın.
Al abi al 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 al. İstiyorum.
Elden, elden çıkarmaya çalışıyor arkadaşlar.
Beyler çok iyi skin. Hepinize öneriyorum. Bak marketten gidin alın, tamam mı? Ha bak bu çocuk bize uyuyor. Bizden misin? Kafanı tamam gel. Bak eğil burada gel. Dur geri çık, geri çık, geri kaç, geri kaç.
Oha. Ah.
Adamlar bombayı kursun, tamam mı ilk? Bekleyin, adamlar bombayı kursun.
Şuraya at, şuraya at, şuraya at.
Nereye nereye? Tamam atıyorum.
Oy, üç kilo aldı lan. Şurada. Çok iyi.
Çok süpersiniz, helal be.
Ben bu map'i hiç bilmiyorum. Arkadaşlar beş tane botumuzu aynı anda gönderip ardından bombalarımızı gönderiyoruz, tamam mı? Alan sesine oğlum ben aslında erkektim lan, kandırıyorum sevgilisiyim diye.
Gelin gelin şöyle gelin. Buradan bırakın beyler. Bırakın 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 bırakın. Bırakın. Peşlerinden gidiyoruz şimdi. on kişi olduk beyler, gördünüz mü? <laughs> Hiçbir boka yaramadı kanka.
Buraya lan bunlar
At bombanı kardeşim, at bombanı kardeşim. Atın buraya bombalarınızı.
attım lan galiba.
Benim ne yaptığımı gördün mü?
Ne yaptın?
Çok değişik vurdum. Beyler gelin benimle. Gelin benimle beyler. Beyler kıpırdamıyorsun, tamam mı? Gelin şöyle benimle. Gel benimle bak, harika bir taktik bu, gel. Oturun böyle, gel böyle, oturun burada, otur böyle, otur burada. <clears throat> Bombayı kuracak. Sonra içeri ilk önce C'mizle sonra E'mizle gireceğiz. Ama bak benden komut bekleyin.
Tamam bekleyelim. Nereye kuracağına bakalım.
Evet benden komut bekleyin. Hemen atmayın bak. Hemen hiç mi mantığı olmaz.
Ben şuradayım.
Atmayın. Hepsi gitti ya bir de arkasından. <laughs> Sen at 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 abi at içeri at.
C'lerimizi atıyoruz.
C ve e, bombalarınızı atın. C ve bombalarınızı fırlatın içeri. Seri oğlum seri. Helal.
O. Çok iyi lan. Arkada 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 biri.
Arkada arkada. S G yazdı, gördün mü?
<laughs>
Beyler yeni yeni skin'in bende şeyi var. Operatörü de var, Phantom'ı da var. İsteyin atayım bak, çok iyi beyler. Yemin ederim çok iyi beyler. Tamam, Phantom istedim. İsteyen alsın atayım. İsteyen alsın atayım. Al abi. Var mı isteyen daha? Var mı isteyen daha? Alsın alsın alsın. Alsın atıyorum. Var mı isteyen?
Kanka şunları trolleyek mi? Hepsini öldürek ultiyle bizim. Senin de ultin var mı?
Yok ki benim ultim. Alın isteyin abi alayım.
Ah be.
İsteyin abi alayım.
Gittim herhalde.
Neye gülüyorsun lan? Silah gülüyorum deme sakın ha.
<laughs> Ne güzel gülüyor lan o.
<laughs> Neye gülüyorsun? Sen neye gülüyorsun?
Çok konuşuyor ama.
Sen neye gülüyorsun? Kanka silahın skinine gülmüyorsun değil mi?
Oğlum ne kadar iğrenç lan.
Ya yap.
Konuşmadı bunu demek için konuş.
At at bombaları fırlatın, bombaları fırlat.
Oğlum map'te kim nerede belli olmuyor ki. Ha tam bunu derken bundan kim sıkılır ya şahsen patlıyorum dedi.
Öyle bir şey olmaz da sen onu boş ver de. Ee,
O bıçak ne lan? Dur dur.
bak Muraya, Duraya, iki üç üç Buraya.
Kaç para?
Kanka yenisi çok iyi bak sana göstereceğim şimdi bekle.
Noskop geliyor.
Oy.
Amına koyayım ya.
Oha. As.
Ay.
Beyler operatör isteyen varsa bak alsın hemen verin beyler. Çok iyi skin. Marketten V P ile satın <laughs> alabilirsiniz beyler. <laughs> V P ile satın alabilirsiniz. Çok güzel.
Beyniniz yoksa çok severek. Oyunu getirdi en kötü skin kanka ya.
Rob. Kanka bir şey diyeceğim. Hayır mantığı yok ki böyle bir skin gelmesinin. E mantığı yok bunun.
Ne? Kaç para kanka?
Neden ya? bin iki yüz elli V P tanesi.
bin iki yüz elli V P tanesi.
Evet. Ha, mantığı yok.
sekiz yüz elli falan da değil.
Yok yok yok. Direkt bin iki yüz elli. Oy.
Bir daha kör atarlarsa annelerini söyleyeceğim kanka. Ulti atacağım oraya. <laughs> O ne biçim skin ya?
İzle izle izle.
O ne lan? Ulti.
Ben bu cross'la çok iyi oynuyorum kanka ya. Bak izle izle taktikseli izle bak. Öldü o.
Oy.
Hadi öl.
Sağda sağda sağda.
Aa öyle bir şey var mıdır lan?
Sağda.
C S'de vardı ya.
Onu öyle keşfediyorum.
Muraya, buraya, Muraya. Kanka orada gez, e, kılıç gibi bir şey bulacaksın bak. Çarpaşık alemler ferah.
Gittik.
Bak kanka şimdi gel, dur dur de daha diyeceğim var.
Oha evet. Oha.
Geliştirmeleri göster de. Animasyon, ikinci seviye animasyona bir bak kanka. Elinde iki tane bıçak tutuyor. Çok harika bir şey ya, üst düzey.
Kaç paradır bu?
Kanka bilmiyorum, en fazla dört bin beş yüz. Kanka soldaki bıçak benim elimdekiyle aynı şekli. Acaba diyorum hani iki bıçağı olanlar ikisini hani böyle aynı anda kullanabilecek mi, yoksa sağ, bu direkt böyle bir bıçak mı? Ne diyorsun? Çünkü bak tekli gözüküyor kanka yakın dövüşte direkt bıçak yerinde. Ama animasyondan baktığında o benim şu an elimdeki bıçak da gözüküyor.
Hmm. Yok ya onu
Acaba ikisi sadece ikisinin sahibi olanlar mı ikisini kullanabilecek? Dur şunları bir iade edeyim, iade edeyim, dur bekle.
ya. O ne ya?
Oh kanka ettim. Bir tanesini ettim kanka.
Tek tek geçer.
Kaldı, kaldı iki tane evet. Bakayım V P M hemen gelmiş mi? Vallahi gelmiş kanka, vallahi gelmiş. Dur öteki ötekileri de iade edeyim.
İyi, iyi kurtardım parayı.